Gazetelerde okuyoruz. Yani biraz da medyanın bok yemesi bu tabii. Polisle ilgili bir baskınlar, uyuşturucu baskını falan diye. <coughs> Alıcı kılığındaki polise uyuşturucu satmaya çalışan şebeke çökertildi falan yazıyor. Şimdi neresinden okursanız tuhaf bir şey. Bir alıcı kılığı diye bir şey var. Bir mağazaya giriyorsunuz polis olarak. Uyuşturucu şebekesine baskın yapacağız. Esrar için alıcı kılığınız hangisi falan. Şuraya mı baksın, oraya lütfen falan diyor. Kokain baskını için üst kata çıkıyorsun. Artık malın kalitesine ve durumuna göre çeşit çeşit kıyafetler giyiyorsun falan. Çete de manyak. Uyanıyor alıcı kılığındaki polis olduğuna, ona satmaya çalışıyor malı. Haysiyet yapmış o da kendine göre. Ben bu polise satarım falan. Onların aralarından bazıları kendilerine polis süsü veriyor mesela. Hani başka alıcılar varsa onları korkutmak için biz polisle bilmem ne falan. Polis kendine alıcı kılığını aldığı yerden aynı zamanda bir de süs. Alıcı süsü veriyor. Fiyonk falan yaptırıyor. Kordelalar falan takıyor böyle. Yani e, o da öyle. Alıcı, uyuşturucu ya satanlar da öyle. Ortalık baloya dönüyor. Yani eğlenceli. Çalgıcılar geliyor aşağıdan falan böyle. Bir eğlence, sinemasal bir sahne çıkıyor. Fellini falan. Fuat sen daha iyi bilirsin. Tamam, buraya kadar eyvallah kabul de. Hadi bunu yedik de bu basının bok yemesi harbiden de onun ifade bulamıyorlar. Fuhuş operasyonuna gittiğinde ne kılığına gireceksin? Sikici kılığına mı gireceksin? Herkesin kafasında prezervatif polislerin. Çileklisi, vanilyalısı, çikolatalısı, kakao, tırtıklısı, mırtıklısı falan böyle. Bunu gören herifler uyanıyor zaten yani. Kaçın polis geldi. Pezevenk en önde koşuyor. Neden? Pezevengin önde gideni çünkü.